Hepinize merhabalar. YKS'ye hazırlanıyorum 4. gün. Dün düzenli bir şekilde bıraktığımız çalışma masamız bu şekilde. Bugün de rutin olarak paragraf çözüyoruz. Şimdi ise Deniz Hoca'nın 59 günde AYT Edebiyat kampına başlıyoruz. Bugün işleyeceğimiz konu serbest nazım ve toplumcu şiir. İzlediğimiz kamp videosundan sonra önemli gördüğüm yerlerin altını fosforlu kalemle çiziyorum. Ve fosforlu kalemle altını çizdiğim önemli yerler bu şekilde. Bugün bitirdiğimiz konunun üzerine tik atıp günü bitiriyoruz. Bugünkü çalışmamız da bitti. Görüşürüz. Çalışma masamı düzenli bir şekilde bırakıp gidiyoruz.